Merhaba dostlar. Otomatik faset makinesinde kullanmak istediğimiz hard diskimiz. Bakın, su alması imkansız alttan. Şuradaki izolasyon kısmını çözersek harika olur. Ya da bunu dik de kullanabiliriz bu şekilde. O zaman hiçbir zaman su sorunu olmaz. İstediğiniz gibi su verin. Su buradan aşağı akar. İzole edemezsek o şekilde bir çözüm düşünebiliriz. Yani yatay değil de dikey olarak düşünebiliriz. Peki gerçekten bunun taşta nasıl? Hani metalde iyi, tamam. Kesiyor. Taşta nasıl? Bir de onu görelim. Biraz devir veriyorum. Evet, bir akik. Gördüğünüz. Hemen bir parça seçelim akiğimizden. Şöyle zoom yapalım. Köşe, şu köşe. Bakın. Şuraya sürteceğim. Bakalım nasıl. Ve üzerindeki sıradan bir zımpara. Onu da söyleyeyim. Hani elmas falan değil, sıradan bir zımpara. İyice yaklaşalım. Bakın. Bu akiyi kesmeye çalışacağız. Ne yaptı? Hemen burada bir bakın aşındırmaya başladı. Daha iyi görmeniz için deviri artırıp yapacağım. Devri biraz daha arttırdım. Görüyorsunuz, yemeye başladı. Daha da artırıyorum devri.
Evet, köşemiz yuvarlanmaya başladı. Bir de bunun elmas olduğunu düşünün. Devri sona getiriyorum. Evet. Şöyle daha yakından bakalım. Görüyorsunuz. Yuvarladı. Biraz daha detaylı bakacağız. Evet. Hiç uygun olmayan zımparayla köşeyi yuvarladık. Görüyorsunuz, bu zımpara bunun için değil. Metal için, ağaç için. Buraya elmas taktığımızda nasıl olabileceğini gördünüz. Bu şekilde bir sistem. Bunu otonom yapacağız. Gelgitler olacak. Kızak sistemini henüz ayarlamadık ama kızak sistemi ekleyeceğiz. Otomatik kızak sistemi. Açılarını, indekslerini kendisi ayarlayıp kesimini yapacak belli bir dereceye kadar. Ara ara müdahaleleri gerekse de işte dop değiştirmede veya kalite kontrolde arada bir kontrol yapılacak ama gerisini otomasyonla kendisi yapacak. Faseti kendisi çıkaracak inşallah. Şimdilik bu kadar. Gücünü görmenizi istedim. Neler yapabileceğini görmenizi istedim. Bu basit zımparayla bile 7 sertliğindeki bir kalsedon akik Ne yaptığını gördünüz. Buna elmas disk taktığımızda, buna uygun elmas disk neler yapabileceğini hayal edin artık. Evet, şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.